Vay şerefsiz. Bir de utanmadan evladım diyor. Tamam müdür hanım. Çocuğu siz mi alacaksınız?
Evet, yurda götüreceğim.
Peki, anladım.
Memur bey, bir dakika beni dinleyin. Bu işte bir yanlışlık olacak. Bu adam yapmaz öyle şey. Yahu tam şimdi şu raddeye gelmişken olacak iş mi canım bu?
Bak hala konuşuyor. Yürü git lan buradan. Çık.
Ama memur bey, ama memur bey, ama vallahi durum bildiğiniz gibi iftira efendim.
Feride Hanım çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Canım benim. Geçti. Geçti Eylül. Korkma. Bitti.
Meral, neredesin ya? Yoksun kaç saattir?
Dışarıda dolandım biraz.
Bu soğukta. Meral seni kesseler bu soğukta parmağını bile dışarı çıkarmazsın.
Orası öyle tabii.
E o zaman?
Tamam söyleyeceğim ama hemen carlamayacaksınız, tamam mı? Şey, ben Mert'le buluşmaya gittim.
Ne?
Ay Meral delirdin herhalde. Ne işin var senin o manyakla?
Ya bana mesaj attı. Konuşalım dedi. Ya ben de ne diyeceğini merak ettim.
Meral çocuk seni taciz etmiş. Ne diyeceğini merak ediyorsun.
Ya kendimi suçlu hissediyorum, tamam mı? Ya sonuçta benim yüzümden ölebilirdi. Yani iyi olduğunu görmek istedim.
Oh çok iyi yapmışsın Meral. İçin rahatladı mı bari, iyi miymiş?
Kolunu pek kıpırdatamıyor.
Bir de çocuk için üzülüyor ya. Yakında barışırsın Meral. Affedersin, sonra görüşmeye de başlarsınız.
Yok artık o kadar aptal değil. Değilsin değil mi Meral?
Ay yeter, gelmeyin üzerime artık ya. Mert pişman, tamam mı? Hem benim yani hayır dememi şaka olarak algılamış. Özür diledi benden.
Cemre, bu bize Mert'i mi savunuyor?
Meral sen hep bize kendinizi ezdirmeyin dersin değil mi? Bak arkadaşım, sana çok büyük bir haksızlık yapıldı. Taciz edildin. Sonra senin suçunmuş gibi hapse atıldın. Bunu basit bir özürle geçiştirmesine sakın izin verme Meral.
Ya tamam, haklısın. Zaten ben Mert'i affetmedim ki.
Ay ne güzel bir yer be burası. Vallahi benim kızla getirsem bayılır buraya. Çay içer kalkarız, ne olacak ki zaten. Kaç paradır burada bir çay? Ben de böyle bakmadan ısmarladım, kusura bakma.
Neyse boş ver şimdi çayı. Sohbet etmeye gelmedik buraya.
Amcanım biliyorum, dinliyorum ben seni.
Bu kız hayatımıza girdiğinden beri başımıza gelmeyen kalmadı. Yani oğlumun karakteri bile değişti. Ben artık Songül'le görüşmesini istemiyorum.
Haklısın. Vallahi ben de senin yerinde olsam, benim de oğlum olsa hiç istemem yani Songül gibi bir kızla olsun. Hiç. Ben neler çekiyorum bir bilseniz. Yeminle haklısınız, bela mıknatısı gibi ayol kız. Öf, her gün bir olay. Yani bir de bir ters bir tip. Ukala. Hayır babasıyla evlendim diye bütün bunlara katlanmak zorunda kalıyorum yani.
Songül'le Güney'i ayırmama yardım edecek misin?
Ederim ben vallahi, onun için buraya geldim zaten.
Hayır, babasıyla da konuştum. Ben kızıma bir şey söyleyemem deyip kestirip attı.
Sadullah bir şey yapamaz, saf o be. Zaten o kızın ne mal olduğunu bilmiyor ki hiç. Ben bu işi halledeceğim sana. Ben bir şey kafayı takarsam oho görsen.
Sahi mi?
Tabii ki. Ama yani şimdi açık konuşayım mı ben? Yani hani benim yerimde başkası olsa Songül'le Güney'i hususi yapıştırmak ister yani. E, evet. Yani ben üvey annesiyim ama yani zengin bir çocukla evlenmesi benim de menfaatime değil mi?
Tabii ya. Para istiyorsun.
Ben para istiyorum demedim hiç. <laughs> Ama verirsen hayır demem yani. Ha bir maaş, dört boğaz. Zor. Zor geçiniyoruz yani.
Peki madem bu kadar açık konuşuyoruz, ne kadar istediğini de söyle bari.
Ben şimdi ne diyeyim yani? Sonuçta zor bir iş. Yani üstümde korkunç bir yük. Zor. Kız zaten çok zeki, akıllı bir şey. Yani okulda burslu okuyor, bedava okuyor okulda. İki fiştiklemeyle o Güney'i bırakmaz. Ben sana söyleyeyim.
Çok akıllı ya da zeki olduğu için burs kazanmadı o okuldan. Bize şantaj yaparak burs aldılar.
Ne şantajı be?
Yani işte parkta bir olay olmuş. Sonra bizim oğlanlarla kızları karakola götürmüşler. Sonra da karakolda Songül'le arkadaşlarını bekaret testine falan götürmüşler.
Ne bekaret testi be?
Haberin yok muydu senin?
Yo.
Aa, halbuki gazetelere bile çıktı.
Sen o gazeteyi bulabilir misin bana?
Bulurum herhalde. Neden sordun?
Sen bul o gazeteyi. Bak o kadar işimize yarayacak ki o gazete. Anlatsana etraflı şu işi sen bana.
Şimdi bunlar bekaret testine falan gidince...
Ee?
Bu yurdun müdür yardımcısı Feride Hanım var ya, o bizi tehdit etti. Okula almak zorundasınız diye. İşte biz de mecbur kaldık. Yani biz de Nazan Hanım'la okul aile birliğindeydik o sırada.
Kolay gelsin Hediye teyze.
Sağ ol evladım.
Biz Defne'yi almaya geldik. Neriman Hanım odasında mı?
Odasında. Siz buyurun, ben Defne'ye haber vereyim. Defne, kızım müjdemi isterim. Annenle kardeşin seni eve götürmeye gelmişler.
Öyle mi?
E süper bir haber bu.
Gözün aydın Defne.
Ay vallahi ben de çok sevindim Defneciğim ya. Ama kendi adımıza. Çünkü senden kurtuluyoruz.
Bak Nazan Hanım, bu seferlik işleminizi yapacağım. Ama kızı bırakırken sana söylediğim gibi bu işin şakası yok. Yani yarın gelip ben vazgeçtim, geri getirdim diyemezsin.
Yok yok demeyeceğim, merak etmeyin. Kızımı bir daha asla bırakmam.
İnşallah.
Defne kızım. Seni almaya geldik anneciğim. Hadi hazırlan, evimize gidelim.
Defne bir şey söylesene.
Beni istemedin, bu yurda bıraktın. Şimdi ben seni istemiyorum. Eve geri dönmeyeceğim.
Defne saçmalama.
Defne, kızım, anneciğim. Anneciğim ne olur, ne olur affet beni. Özür dilerim. Ya Serkan'la sen olmazsan ben yaşayamam.
Yaşama zaten. Öl. Umurumda bile değil.
Defne, Defne anneciğim yapma, ne olur yapma. Oğlum.
E, kız küsmüş tabii. Yani haksız da değil. Neyse, ben işimin başına döneyim. Müsaade sizin.
Hadi anne gidelim artık.
Ama oğlum Defne.
Anne gelmek istemiyor. Ne yapabiliriz ki?
Ama ben Defne olmadan gitmek istemiyorum.
Hadi gidelim anne. Hadi. Hadi.
Defne neden toparlanmıyorsun?
Çünkü eve gitmiyorum.
Nasıl yani?
Onu görmek istemiyorum. Nazan benim annem değil. Zaten annem olsa beni burada bırakmazdı.
Ya Defne kadıncağız sinir krizi gibi bir şey geçirmiş işte. Kaç kere özür diledi senden.
Ay nasıl bıktırdıysa annesini artık.
Kızım manyak mısın sen ya? Buradan herkes göbek ata ata giderdi.
Manyak az kalır canısı buna. Yani boşuna psikopat demiyorum.
Ben nasıl yaptım bunu? Nasıl küstürdüm kardeşini? Ay, bu kadar mı nefret ediyor benden?
Anne tamam ağlama lütfen. Eninde sonunda dönecek evine. Ya sonsuza kadar burada yaşayacak hali yok ya.
Nazan Hanım.
Nazlı Hanım, Defne size hala çok kızgın. Ona biraz zaman verin. Öfkesi geçince sizi affedecektir.
Allah beni kahretsin. Ya nasıl yaptım ben böyle bir şeyi? Ya nasıl delirdim?
Tamam anne, üzülme lütfen.
Ona onu çok sevdiğimi söyle. Ne olur beni affetsin.
Tabii ki söylerim. Ben onun yanındayım zaten, merak etmeyin. O burada iyi.
Geceleri üstünü açar o.
Defne sıkıca örtüyor üstünü.
Böyle her şeyi de yemez içmez.
Ben onu aç bırakmam Nazlı Hanım. Ne olur üzülmeyin, tamam mı?
Sağ ol Cemre. Tamam ağlama lütfen.